Günaydın. Hazır mıyız? Biz tatile çıkıyoruz. Karavanımız burada. Günaydın. Kalktık, kahvaltımızı yaptık. Şimdi buradaki nehirin, Lillehammer'in içinden geçen nehirin kıyısındayız. Lillehammer'i biliyorsanız, Netflix'i takip ediyorsanız, hatta Netflix çok ünlü olmadan önce de Lillehammer vardı. E, tam olarak hangi yapımın dizisi bilmiyorum ama e, güzel bir diziydi. üç sezon falan oynamıştı. Lillehammer'de çekildi o dizi. Belki Lillehammer şehir merkezine gideriz, biraz dolaşırız. Evet, Lillehammer şehir merkezine geldik. Burası da gayet güzel bir yer. Diziden de hatırlayacağınız bölümler olabilir. Burada böyle bir e, İstiklal gibi, ne bileyim bir Kemeraltı gibi bir cadde var. Her tarafta mağazalar vesaireler. Tabii yaz sezonu olduğu için herkes tatilde ve herkes dışarıda. Herkes burada şu anda. Bir sürü kalabalık, dükkanlar. Böyle bir yer. Böyle bir sokak bahsettiğim. Ucu bucağı görünmüyor şimdilik. Muhtemelen altı yüz yedi yüz metre falan. Böyle bir sürü sağlı sollu dükkanlar var. Yine tabii bu otantik gösterişi kaybetmemişler. Dışarılarda oturan insanlar vesaire. Hmm. Bu kadın Sigrid Undset Nobel ödülü almış bin dokuz yüz yirmi sekizde. Buraya heykeli yapılmış ve önünde böyle sular akıyor. Edebiyat alanında almış. Öyle bir yer yapmışlar Lillehammer'de. Şurada bir restoran var. Ayakları bu dereye doğru bakıyor. Dereden böyle sular akıyor. Gayet güzel. Burada bir sürü oturaklar vesaire var. Yine aynı şekilde karşıda da, karşıda da başka bir yer var. Merkez noktası burası. Ee, sanat müzesi var şurada. Arka taraftan baktığınızda tiyatro. Ee, burası sinema. Böyle merkez bir sokak. Burada Litteraturhus, bibliotek dediği Lillehammer'in kütüphanesi. Edebiyat kütüphanesi. Güzel bir yerde. Burası da D N B Bank, Norveç'in en büyük bankalarından biri.
Tok babyen. Og jakter på babyen, for hun tar livet av ba- alle babyene. Hun tar livet av babyen.
Livet av meg.
Kamp alanı hemen şu ağaçların arka tarafı Hunderfoss'unda. Şurası genel e, şeyin girişin olduğu bölüm. Burada da böyle bir göl var. Buraya böyle bisikletli kuğular koymuşlar, pedallı. Etrafı da böyle olduğu gibi çim. Köpek de beni rahat bırakırsa tabii ben de göstereceğim. Efe bu tarafa. Böyle bir yer. Burada golf oynanıyor. Böyle mini golf. Yine bu tarafta kafeterya tarzı bir yer var. Böyle. Burada kiralanabilir kabinler var. Yukarıdan görüntüsü de bu şekil. Ben yaklaşık on beş dakikadır çocukları arıyorum. Buradaki diğer parklara vesaire gittim. Kamp alanı T burada arkada. Peki bizimkiler neredeler? T buradalar. Yani nasıl kızmayacaksın? Ya da kızsan eline ne geçecek yani? Günaydın. Kalktık. Küçük bir kahvaltı yaptık. Çocuklar zaten benden önce kalkmışlardı. Kahvaltılarını yapmışlar. Ben gece biraz oturduğum için biraz geç kalktım. E, aparatif bir kahvaltı yaptım. Toparlandık. Çadırı ön taraftaki tentiyi vesaire söktük. Suyumuz bitmiş. Suyumuzu doldurduk. Şimdi kirli suları boşaltacağım. Ondan sonra artık eve doğru yola koyulacağız. Haydi bakalım.
Evet, yoldayız. Eve doğru dönüyoruz artık. Yaklaşık dört buçuk saatimiz falan var.
Eve doğru.
Evet babam.
Neden?
Motorlara bak.
Okay. Bir, å, det er mange seter. To, tre, fire.
Bugün karavanın içindekileri eve yerleştiririz. Bu akşam ve yarın da karavanı yıkamakla, temizlemekle uğraşırız. Yarın da teslim ederiz. Yolda dördüncü, beşinci gündü, tam hatırlamıyorum. Çekmecelerin kilitlerinden birini kilitlemeyi unutmuşuz. Tabii yolda giderken çekmece çıkmış, kırılmış, bir köşesi yere düşmüş vesaire. Plastik kısmı kırılmış ama tahtada da zaten bir şey yok. İşte onun için bir aradık, şey yaptık karavan servisini. E, komple satılıyormuş çekmeceler iki bin beş yüz kron civarı. E, dedik tamam, yani sipariş vereceğiz ama en azından şu an için biz bunu çözelim. E, güçlü bir yapıştırıcı aldım. Şöyle çift e, şırıngalı Loctite'lar var ondan. E, onunla yapıştırdım. Hani gayet güzel kullanılıyor şu an ama tabii e, kiraladığımız adama bunu belirteceğiz ve bizden hani o şeyin faturasını bizden kesmesini isteyeceğiz elbette ki. Onun dışında başka bir aksilik, başka bir şey olmadı yol boyu. Sadece o çekmecede bir sıkıntı oldu. Ama yani üst taraftaki dolapları e, kapatınca kendi kilitleniyor.
Ne kilitliyorum?
Açmak için düğmeye içeri doğru basıp açıyorsunuz. Ama çekmeceler aynı değil. Çekmeceleri kapatıp bir de üstüne tekrar düğmeye basmanız gerekiyor. Hani orada bir şey oluyor. Ee, insan unutabiliyor bazen. Öyle.
I almost do it.
Şimdi yoldayız, gidiyoruz.
Evet, geldik bir gezinin ve bir tatilin sonuna. Evdeyiz. Karavanımızı şimdi buraya park ettik. İçini boşaltacağız. Ben bir taraftan başlamıştım zaten. Video anca aklıma geldi. Bisikletleri boşalttım. İçi dışı yıkanacak ve yarın sabah erkenden teslim edeceğiz. Biz haftalık altı bin kron verdik karavanı kiralamak için. Bir beş bin kron depozit verdik. En başta da bin beş yüz kron e, ayırmak için, rezervasyon için vermiştik. Onun dışında e, videonun muhtemelen buradan sonrasını toplamda ne kadar para harcadığımızı, nelere ne kadar para gittiğini vesaire detaylıca yazmayı düşünüyorum. Ama e, ne kadar yetiştirebilirim, ne kadar hatırlayabilirim tam emin değilim. Ama e, beklediğimiz kadar pahalı geçmedi açıkçası. Biraz daha tutabilir diye düşünüyorduk ilk başta. Şimdilik gayet güzel, gayet memnun kaldık. Çocukların ve köpeğin olmasına rağmen bir sürü yer görmemize, gezmemize rağmen, çünkü bazı insanlar bunları kiralıyorlar ve sadece bildikleri belli başlı kamp alanlarında kalıyorlar. Dolayısıyla hani buradan sürüyor, bir gün içinde dört beş saat orada kalıyor ve bir hafta orada kalıyor belki. Tabii uzun süre konaklarsanız daha çok keyfi çıkıyor. Çünkü sürmekle veya işte tenteyi açmakla, kapatmakla vesaireyle uğraşmıyorsunuz. Daha kolay oluyor. Netice olarak böyle geldik, evdeyiz ve bir gezinin daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umuyorum İzlediğiniz şeyleri beğendiniz. Umuyorum ben beklentilerinizi karşılayabilecek videolar çekmişimdir. Çok fazla videolar için vesaire vakit ayırmadım bu sefer. Hani bir motosiklet gezisi gibi ya da daha detaylı bir çekim üzerine bir gezi gibi olmadı biraz daha. Çünkü zaten hani yeterince stres oluyorsunuz vesaire. Bir de bunun için ekstra video, illa video çekeceğim deyip zorlamadım. Aklıma geldikçe, vakit buldukça, yollar güzelleştikçe vesaire günlerin genel anlamda özetlerini anlattığım videolar olmuş oldu akşamları vesaire. Umuyorum beğendiniz. Bu geziden, bu tatilden bu kadar. Görüşmek üzere.